Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi oynuyoruz? Hamburger yapma Tycoon'u oynuyoruz arkadaşlar. Yani burada hamburgerlerimizi yapacağız. Bakın bir kişi gelmiş bile. Neyse şuradan yapmaya başlayalım. Stol. $0. Dur şunu bir ben Türkçe yapayım. Ne? Bak olmadı. Yapamadım. Neyse böyle olsun. Gel kardeşim hadi yap. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Grubumuzda yeni kıyafet çıkarttım. Sadece tanesi 5 Robux alırsanız sevinirim. Geliyorum. Ne? Table almayı unutmuşsun lan. Arkadaşlar azıcık hastayım o yüzden. 50 Robux diyorum ya. 50 dolara bu verdi. Hemen şurada yapalım. Lan. Ya 14 Robux'um eksik. Alamıyoruz aga. Bir şey alamıyoruz. Al sen şunu aga. E sen her şeyi istiyorsun ama. O yüzden her şeyi istiyorsun ama. Oha, iki tane burger ne alaka? İki tane hamburger ne alaka lan? Allah yarabbim, şuna basıyorum. Bedava para mı? Aga neden herkes şey istiyor? Oh my gosh. Hızlı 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 ol. Aga hiç hizmetçi olmayacak herhalde. Ya bu ne? Bedava 1000 dolar mı? Aga oyunlarda böyle tycoonlarda. Lan. Gel bakayım şunu al. Bu bir. Sen de bir tane burger mı istiyorsun? Dur ben şu table'ı alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Şu wall'ı da alayım. Şu table'ı da tekrar alayım. Şu Windows'u da alayım. Mis gibi oldu. Ya aga sen de önüme çıkıp duruyorsun.
Hamburgerci oldum. Hamburgerci oldum. Patatesçi. Patates. Yok, 35 Robux'umu veremem. Go, ba, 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 ba. 2000 lira verdi bana. Aferin, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şunu da alayım ben. Sınırsız yemek. Sınırsız yemek olsaydı ben burada coşardım. Aa! Ya, o, o, o. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın he. Etlere basacağım. Kirli kirli etler olsun. Başka bir şey alabilir miyim? Yok. Ne bir şey verdi şey? 4000. Bana ne? Pink Butt Pet mi? Lan. Pet az önce. Lan ne oluyor? Pet. Pet. Özel modu açtı. Bir git arkadaşım ya. Ya başka bir şey alamıyor muyum? Ne? %10'unu bitirmiştik. Kaldı 90. Oha, çok iyi. Pet kardeşim sen de iyi misin? Boka girdin herhalde. Keşke 95 Robux'um olsa da alsam. Kardeşim senin hamburgeri vermeyi unutmuştuk. 4 tane hamburgeri ne yapacaksın Allah'ını seviyorsan?
Adam 4. Git kardeşim. Adam 4 tane hamburgeri ne yapacak? Sen 2 tane al istiyorum. Şunları temizlemeyi. Bu ne lan? Aga siz de hızlıca deliyoruz. Bir de o karşıma, o Robux şeyi karşıma çıkartalım. Bu oyun benimle dalga geçiyor. Her şey neden Robux'lu? Her şey neden Robux'lu? Günlük doy 2'de pet verecekmiş. Oo, 8000 para. 70 tamam. Burada bir şey yok. Burada. Burada da yok. Aga siz dalga geçiyorsunuz. Bu ne? Arkadaşlar ben bu video götürüyor mu? Videoyu çalıyorum. Oh my gosh. Ya bitsin şu ya. Arkadaşlar %50'sini tamamlayınca bitecek.
Janitor mu? Hadi hamburgerler yanacak, Allah Allah. Ay sepet kafa yemeye başladı yine. Ama sinirlenmeye başladı. AK Parti ne? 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 Hamburgerler yandılar. Hamburgerler yandı. Çok özür dilerim, hamburgerlerimiz yandı. Kızmadı lan. Kaç dakika olmuş bakayım. Arkadaşlar, biz bitiremeyeceğiz herhalde. Neyse arkadaşlar. Ben yarın %30'unu tamamlayalım, bitirelim. 50'si bayağı fazla olur çünkü. Ve de size grubumun nasıl girileceğini anlatacağım. Yok ya da şimdi burada kalsın. Şimdi arkadaşlar ben bu oyundan çıkıyorum. Aga bunlar her yeri kirletiyor ya. Elimde kalacak herhalde bu. Elimde kaldı. Oh my gosh, çok şaşırdım. Neyse arkadaşlar, burada video bitmiyor. Şimdi size grubumun nasıl gireceğini anlatayım. Arkadaşlar şimdi ilk önce hepiniz arkadaş ekle yerine geliyoruz. Sonra insanları aradan useypro yazıyoruz. Burada Giga Chat yazacak. Buna basıyoruz arkadaşlar. Benim ismimi çalan bir sürü var.
Hadi. Profile gel, benim profilime geliyoruz. Profilime geldikten sonra burada Dedikodu Time diye bir grup var. Buna basıyoruz. Ve buradan gruba katıl yazıyoruz. Bakın. Mağazalardan da tişörtüm burada satılıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yarın part 3 gelecek. Bunu yapmam için 2. Bu sefer 40'ını tamamlayacağım. Fail. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve bay bay.